Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abi parmak.
Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak nerede? Önce bunu açmam lazım.
Evet. Abla parmağı da göster.
Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmak.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmağı gösterir misin Hazal? Hangisi bebek parmak? Bana göster. Evet. Hadi hoşça kal yapalım mı?
Hoşça kalın.